Değerleri biz girmiş olalım. Mesela üç tane değer gireceğiz. üç, altı, iki. Değerleri girdik. Şu kısmı silelim. Değişik bir şekilde yazarız onu. Şimdi burada ne yaptık? İlk değer olmadan bildirdik. Şu an O B birdeki on tane yere hiçbir şey girmedik. Ama burada O B ikideki üç tane yere üç tane sayı girdik. üç, altı, iki. Yani ne yaptık? İlk değerle bildirdik. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Int i diyelim. Bunu kullanacağız. Şöyle biraz aşağı inelim. Hemen for döngümüze gelelim. Çünkü bunları yazdırmamız gerekiyor. İ eşittir sıfırdan i küçük üç olana kadar i'yi arttır. Şimdi parantezimizi açalım. Yazmaya başlayalım. Cout. Şöyle bir şey yapalım. O B bir i kapatalım. İki nokta üst üste. O B pardon. O B bir burası i olacak. Anlatacağım bunu birazdan. Nokta göster. Şuraya bir de endline koyalım. Hatta programı biraz çekelim. Evet, kayma olmasın. Bir de aynısını yapıyorum. Hatta şuraya kopyalayayım ben direkt. O B iki yapayım. O B iki yapayım. Şimdi programı çalıştırmayı deneyelim. Hata vermedi. Bakalım. O B bir sıfır diyor. I eşittir sıfır. For döngüsüne giriyoruz burada. I eşittir sıfırdan i üç olana kadar i'yi artır. Geliyoruz. I eşittir sıfır. Şimdi cout'un içine giriyor. O B bir diyor. O B bir i'yi göster diyor. O B sıfır ne arkadaşlar? Gelelim O B sıfıra. O B birde biz bu kısımda değer atadık mı? Hayır. Yorum kısmında yazmışız zaten. İlk değer olmadan bildirdik. O zaman ne yapıyor? O B bir sıfırı sıfır yazıyor. Çünkü değeri yok. Değeri yoksa nereye geliyor? Buraya geliyor. Biz x'ini atamışız sıfır. Direkt o sıfır yazıyor. O B ikiye geliyor. O B iki parantezler içinde i. Yani O B ikinin sıfırı. Geliyoruz buraya. Kaçmış? Bakıyoruz. üç. Niye biz üç atadık?
i sıfır kısmı bitiyor. Programı bitiriyor. Sonra dönüyor tekrar. İ'miz bu sefer bir oldu. Bir kere arttırdı i'yi. İ'miz bir olunca O B bir bir ne oldu? Bakıyoruz. Yine ilk değer atamadık. Çünkü O B bir bir, iki, üç, dört, beş, ona kadar değer atamadan gidecek. Yine sıfır olacak. Bakıyoruz. O B birin biri sıfır. O B ikinin biri kaç? Şurası O B iki bir oldu artık. Geliyor. Kaç? altı. O B ikinin biri altı diyor. Program bitiyor. ikiye geliyor bu sefer. İ'miz şu an iki. O B birin ikisi kaç? sıfır. Neden? İlk değer olmadan bildirdik. Bu sefer yine sıfır yazıyor. O B ikinin ikisi kaç? Bakıyoruz. iki. Geliyor. O B ikinin ikisi iki yazıyor. Şöyle yapalım. X eşittir sıfır değil de yirmi üç yazalım. F dokuz diyelim. Bakın bu sefer O B bir sıfır, O B bir bir, O B bir iki kısımlarına sıfır değil de yirmi üç sayı değerlerini yazdı. Yani biz buraya ne girersek onu yazdı arkadaşlar. Bu programda bu kadardı. Şimdi şu kısımları sileyim. Daha şu kısmı da sileyim. Şöyle diyelim. Kurucu demeyeyim, yapıcı diyeyim. Yapıcı fonksiyona varsayılan argüman geçirme. Yeni konumuz bu. Fonksiyon çağrıldığı zaman karşılık gelen argüman belirtilmemişse eğer parametre olarak varsayılan bir değer verebilmemizi sağlıyor. Az önce gördük, sıfır dedik, otuz beş dedik, yirmi üç dedik. Ama şimdi varsayılan argüman kullanmanın fonksiyonun aşırı yüklenmesinin kısaltılmış olduğunu göreceğiz. Varsayılan argümana parametre vermek için o parametrenin yanına eşittir koyup değeri yazıyoruz. Mesela bir örnek vereyim hemen. Şu şekilde void func int a diyorduk ya, float m diyorduk. Burada şöyle yapıyoruz. Int a eşittir sıfır virgül int b eşittir beş gibi. Ne yaptık burada? Yapıcı fonksiyona argüman geçirdik. Değeri biz kendimiz girdik. Yani program içinde değil. Mesela az önce ne yaptık? X eşittir sıfır dedik burada. Veya x eşittir beş dedik, yirmi üç dedik. Ama burada burada yazıyoruz. Ve fonksiyon içinde direkt tanımlamış oluyoruz. Şimdi bir örnek yapacağız. Şöyle diyeyim. Bir alt kısma inelim. Class argüman olsun. Deneme olmasın sınıf adımız bu sefer. Biraz değişiklik yapalım. Int x public deneme int n eşittir beş. Ne yapacağız? X eşittir n.
Bir de şunu yapalım. Int göster. Return x. Program bitti arkadaşlar. Main kısmı zaten en kolay olan kısım. Kafamıza göre yaz. Deneme O B bir, deneme O B iki, ne diyelim? yirmi. Yazdırma sırası geldi. Cout O B bir O B bir nokta göster end line O B iki O B iki nokta göster. F dokuz diyelim. Hata verecek mi? Bir hata verdi. Bakalım ne hatasıymış. Deneme, pardon. Şu kısımlar deneme değil. Sınıf adımızı ne yapmıştık? Argüman yapmıştık. Argüman. Argüman. F dokuz yapalım. Program çalıştı. Bakalım. Şu kısmı silelim. O B bir beş, O B iki yirmi yaptı. Şimdi bu nasıl oldu arkadaşlar? Argüman O B bir. Şimdi biz ne dedik? Önce O B biri yazdır. Argüman O B bire geliyoruz. O B birin içinde bir parametre var mı? Hayır, yok. E, parametre yoksa ne yapacak? Yapıcı fonksiyon olan şuna gelecek. Bakıyor burada. X eşittir n. N'imiz neydi? beşti. O zaman O B birde bir şey olmadığı için direkt yapıcı fonksiyona varsaydığımız. İşte buradan geliyor konu. Bizim varsaydığımız, yani n eşittir beş bizim varsaydığımız bir şey, bir sayı. O B bir boş olduğu için bizim varsaydığımız sayıyı O B bire geçiriyor. Yani ne diyor? O B bir beş diyor. Argüman O B ikiye bakalım. Ne demişiz? Biz parametre aktarmışız bunun içine. yirmi demişiz. yirmi olduğu zaman yine bu yapıcı fonksiyona geliyor. Ama diyor ki senin varsay-, varsayımlarına ihtiyacımız yok diyor bizim. Çünkü burada programcı yirmi sayısını atamış. Artık beş ile hiçbir işimiz yok. Direkt yirmiyi yazıyor. O B iki yirmi yapıyor arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Bunu da silelim. Şimdi çok kısa, kısa bir şey yapalım. Şöyle diyelim. Sınıf falan olmasın. Void func int a eşittir sıfır. Pardon. Int b eşittir sıfır. Az önceki örnekten yola çıkarak yapıyorum. Sınıf falan yok. Direkt fonksiyon içinde. Cout a end line b. Fonksiyon içine gelelim. Şöyle diyelim. Func Func otuz, func otuz kırk beş. F dokuz yapalım. Pardon, B'den sonra da bir endline koyalım. F dokuz yapalım. Bakalım ne olacak. Fonksiyon, fonksiyon demiş burada. Birinciye bakıyoruz. Parametre var mı içinde? Yok. A'ya ne yazacak? sıfır yazacak. Çünkü biz bir şey belirtmemişiz. A sıfır varsaymıştık. B de sıfır varsaymıştık. Şimdi bunun mantığı şu. Az önce de söyledim. Eğer biz şu fonksiyonlar içinde A veya B ile ilgili hiçbir şey söylemiyorsak üstte tanımladığımız fonksiyon kısmında varsaydığımız değeri yazıyor. Biz varsayımlarımızda A için de sıfırı, B için de sıfırı kullanmışız. Bakıyoruz, ilk fonksiyonumuza bakalım. Bir değer atamış mıyız buraya? Bir değer koymuş muyuz? Sayı koymuş muyuz? Hayır. Koymamışsak bizim varsayımlara ihtiyacımız var. A sıfır, B sıfır. Ne yazdı? sıfıra sıfır. Tamam. Hatta şurayı şöyle yapalım. Daha güzel olsun. Anlamamız bakımından. Şöyle diyelim şuraya. Şimdi yapalım. Böyle daha güzel oldu. A sıfır, B sıfır. Func otuza geldi. otuz demişiz. Bu otuz hangisi? İlk sıradaki. İlk sıradaki hangisi? Int A. Yani biz A'ya otuzu vermişiz. Artık A'nın bize varsaydığı sıfır değerine ihtiyacımız yok. Bakıyoruz. A otuz dedi. Peki B'ye niye sıfır dedi? Buraya bakalım. Burada B ile ilgili bir şey var mı? Hayır, sadece otuz var. Sonrası yok. O yüzden B'ye sıfır. İşte işin esprisinin bittiği yer func otuz virgül kırk beş. Hem A'ya değer atamışız hem B'ye. Ne diyoruz burada? A ve B'nin varsayımlarına tamamen ihtiyacımız yok diyoruz. Biz burada otuz ve kırk beşi girdiysek sen bize otuz ve